Arkadaşlar yine beslemeye devam ediyoruz. Mamaları koyduk.
Evet arkadaşlar, iyiden
Şimdi Ajda da canlı yayın yapıyor. Şu Ajda arkadaşımız. O her işi bilen, çeviren o arkadaşımız zaten.
Evet, bu hafta gizli bekleyen doğum beslemeye geldi.
Böyle. Burada yine besleme yaptım. Yaptık yani daha doğrusu hep beraber. Burada gönüllü hayvan besleyen arkadaşlarımız. Daha tam isimlerini bilmiyorum ama öğreneceğim tabii ki. Burada aslan parçanın biri burada yatıyor arkadaşlar. Burada bebek e, köpeğimiz var. Onu sevmeye gideyim bir. Ölmüş mü? Hii, bir tanesi ölmüş galiba, değil mi?
Kedi galiba.
Ay çok kötü. Kıyamam ya.
Ay çok Köpek de onun arkasında.
Bebek köpek nerede? Ay ölmüşler ya. Baksana ölmüşler. Kedi mi o şey mi?
Valla kedi ölmüş mü, yakmışlar mı?
Ay çok kötü.
Bir yandan böyle yanık gibi de duruyor.
Aynen.
Şey yapmışlar mı?
Allah kahretsin ya. Bu kadar mı insanlar vicdansız olur? Ya yanık mı o şey mi hastam?
Yavrular nereden çıktı?
Çok
Yavrular nereden çıktı?
Yavru şurada bir tanesi.
yazık ya, oraya kaçtı bir tanesi. Annesi nerede? Ay burada bir tane daha var. Bu ne?
Hayır, bu büyük kırmızı mı ne?
Ha.
Var.
Kedi falan değil değil mi?
Kaçtı mı bebek?
Değil, tamam.
Dana o dana.
Dana şeysiymiş. Ay deri.
Hadi bakayım sen o tarafa.
Derisi.
Çabuk. Haydi.
Böyle nasıl geliyor arkadaşlar? Yazık ya, sağa sola koşturuyorlar.
Gel.
Ajda canlı yayın yapıyor.
Gel hadi.
<laughs> Sağ olsun Ajda'mı hemen tanıdım. Instagram'dan takip ediyorum çünkü Ajda'yı. Bu da gönüllü arkadaşımız arabasını kullanıyor.
Bu yeni falan mı acaba? Bu diğerlerine göre daha iyi durumda.
Sizleri de YouTube'a aldım arkadaşlar. <laughs> YouTube'a çekiyorum sizi de.
Hayır.
Duymadılar. Onun da gözü kör bir tanesi. Çok perişan arkadaşlar.
Yavrular yiyecekler. Haydi.
Öyle hani şey olduğuna bakmayın. Çok kötü durumlar kimisinin.
Haydi.
Gözleri çok kötü. Orada bir tane bebek şey var.
Gel, gel, gel.
Köpek yavrusu var. Hadi gel bakalım. Kıyamam ya. Sevdirmek istiyor kendini. Koşuşturuyorlar.
İşte böyle.
O bakımlı görünüyor.
Öyle o ya.
Hangisi? O biraz kendine bakıyor herhalde.
Ötekiler o iyi.
Herkes hepsini hırlar.
Aynen.
Büyükleri bile hırlar.
Sizi de YouTube'a aldım arkadaşlar. Hani şey yapmayın. Beni çekmeyin, izin alayım da. Ajda da canlı yayın yapıyor. Yine devam ediyor Ajda. Kediyi de şey yapmıyorlar değil mi? Orada bir tane kedi şey yapmışlar. Öldü mü, yaktılar mı bilmiyorum. Çok kötü. Allah kahretsin.
Ayşe.
Bitti mi canlı yayın?
Ya bu ufak bir tane bende kahverengi var ya, dört beş gündür orada arkada ayakları sakat oturuyor, ölecek, nasıl olacak?
Yani belediye de- demeniz lazım.
Yok mu telefon numarası?
Yani ben aradım hatta Ümit amcanın orada keneli hayvanlar var diye ama açmadı Emre.
Hı hı.
Yarın söyleyeyim.
Bak orada başka hayvan mı var
Burada besleme yaptık
Yani siz
ya?
arkadaşlar.
Emre'yi biliyorsunuz aslında belediyeyi biliyorsunuz.
Allah'ım şunlara bak, hep atmışlar arkadaşlar. Cins bunlar. Oo, ciğerlerimi. Bu çok hasta ya. Bak kedi bile mama yiyor arkadaşlar.
Seni bırak yiyemezler herhalde.
Aç ya. Bu da anne
Evet.
Vallahi bugün normalde paparayla geliyordu.
köpek. Bu köpek de kısırlaştırılması gerekiyor.
Bugün kimse olmadığı için kuru mamayla çıktı.
Yavrular ölmüşler işte.
Böyle bir şey gelecek mi o?
Hepsi perişan ama sağ olsunlar.
Hayır bu
Gönüllü arkadaşlarımız besleyen.
bu hafta cumartesi olduğu için.
Besliyorlar. Hep mamaları koyduk buralar arkadaşlar böyle. Buca orman beslemesindeyim.
Ajda yavrularının işte.
Paukaat arkadaşımız da. O da Ankara'da. Onu Instagram'dan takip ediyorum.
Bir tane mi var?
Paukaat'a ulaştım.
Orada demin gördüğüm kaçan.
Paukaat'tan da orman beslemeye ulaştım.
Ya.
Öyle bugün de orman, Buca orman beslemesine geldim. Paukaat da Ankara'da ıı, güzel bir yer açtı. Kedi köyü, köpek köyü açtı. Çok güzel arkadaşlar. Böyle engelli sakat hayvanları hemen acilen ıı, tedaviye aldırıyor. Çok da severek izliyorum güzel arkadaşlarımız. Bayağı da bir takipçileri de var.
Numara yapıyor numara.
Onun ayağına ne oldu ki?
Numara yap.
Ay az önce ayağı iyi değil miydi onun?
Bir şey yok. He.
<laughs> Ana niye? Acaba herhalde beni götürün diye yazık ya.
Belki kime falan basmıştır belki.
Bak bilecek ne yapıyor. Kendini şey yapmak için. Fındık.
Fındık.
Bak ben versem yemiyor o mama kuş.
Kedimiz değil mi? Gidelim. Gidelim arkadaşlar ormana girmiş.
Fındık diyorum herhalde şey yapacak. Beni götürün diye herhalde.
Dur orada.
Ya.
Dur orada.
Baksana ay kıyamam kız.
Bir de yeni açtık.
Yazık ya. Böyle arkadaşlar.
Ya evet, keşke birisi sahiplense.
Ay çok tatlı.
O
Ajda telefon
Bahçeli evim olsa var ya hemen apartmandan kediler de var.
çok minik. O çok minik.
At bu bu başka bir şey olmaz.
Tamam.
Yani olmadı bu da ne bilmiyorum.
Arkadaşlar beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Çok hızlı hızlı gitmek zorundayız. O yüzden böyle üç dört dakika çekebiliyorum. Hızlı hızlı daha çok hayvanlar besleyeceğiz. Beni takipte kalın. Sizleri çok seviyorum. Bu canlar hep her şeyden daha güzel.